Esenlikler sevgili dergi takipçilerimiz. Bu haftaki konuğum Ön Türk Akademisi'nin değerli üyesi, eski çağ tarihi araştırmacısı Sayın Bahtiyar Aydın. Geçtiğimiz günlerde Sayın Aydın'ın yazdığı önemli bir metin raflarda yerini aldı ve bir ay gibi kısa bir sürede üç baskı yapmayı başardı. Sakalar, İskitler, Gizlenen Kök Atalarımız. Birazdan kendisiyle bu değerli yapıtı hakkında söyleşimize başlayacağız. Ama öncesinde biraz Bahtiyar Aydın'ı tanıyalım. Hoş geldiniz Sayın Aydın. Bize kendinizi tanıtır mısınız? Ön Türk tarihine ilginiz ne zaman ve nasıl başladı?
Ön Türk tarihine ilgim bir arkadaşımın Kadıköy Türk Ocağı'nda bir konferansa davet etmesiyle başladı. Yıllar önce, yaklaşık e, on beş sene falan oldu. Kadıköy Türk Ocağı akşam yedi, her cuma akşamı yedide pardon, e, konferans veriyor. E, ve telefonlara da mesaj atıyorlar. İlgini çeken konular varsa gidip izliyorsun. Ve orada da kitap satılıyor girişte, kapının kenarında. O kitaplardan da beğenirsen alıyorsun. Ben de her gittiğimde üç tane dört tane kitap alıyordum. İlginç bir şekilde e, bir tane kitap ilgimi çekti. İnceliyordum. Sonra başka bir arkadaş dedi ki bunu da al. İncelediğim kitap da bu bir İngiliz, e, Alman Büyükelçi Hans Bart'ın bin sekiz yüz doksan altı yılında e, Almanya'da yasaklandığı için e, Roma'da bastırdığı Türk Savun Kendini kitabı. Bu kitapta da bin sekiz yüz yirmilerden itibaren Anadolu'da hiç İngiliz'in, Amerikan'ın yaşamadığı illerimizde, Konya'da, Tarsus'ta, Elazığ'da vesaire Amerikan kolejleri kurmalarını ve bu kolejlerde Ermeni gençleri Hınçak Partisi altında eğitmelerini ve bunların büyük isyana hazırlandığını anlatıyor. Ta bin sekiz yüz yirmilerde başlamış bu olaylar ve bin sekiz yüz altmışta yetmişte detaylarla beraber olayı veriyor. Kitap Almanya'da yasaklandı. İlk baskısı ne zaman ne zaman yasaklandığını tam hatırlayamıyorum ama ikinci baskısını, Roma'daki baskısını alıp inceler, incelerken birisi bana İskitler kitabını verdi. Azerbaycan eski Başbakanı Hasan Hasanov'un oğlu Zaur Hasanov'un Amerika'da doktora tezinin yap, doktora tezinden kitap yaptığı Çar İskitler kitabını aldım.
Tavsiyeden de hani kelli felli bir abiydi. Aldım, o zamana kadar İskitler falan hiç aklımdan geçmiyordu açıkçası. Kimdir nedir hakkında da hiçbir fikrim yoktu. Kitabı okuduktan sonra bir baktım ki bize anlatılan tarih gerçekten hani klasik olacak diyoruz ya, işte bin dokuz yüz kırk dokuzdan sonra Fulbright eğitim anlaşmalarından sonra tarihimiz değiştirildi falan. Bize anlatılan tarihte hani ilkokulda, ortaokulda, lisede, üniversitede akademik çalışma yap, yapanlarda bile bu şey İskitler konusu hep böyle bir ötelenmiş. İşte efendim İskitlere İranlı diyorlar, İskitlere Yunanlı diyorlar. İşte Almanya'ya gittiği zaman Almancılar diyor ki efendim burada İskitlere e, İranlı diyorlar falan filan. Neden acaba filan? Halbuki İskitler bizim kök atalarımız. Yani Sakalar. E, e, şimdi onu anlatacağım. Kök atalarımız.
Hı hı.
E peki biz kök atalarımızı niye anlatmıyoruz atamız, atamız olarak? Biz tarihimizi belli bir alana sıkıştırmışız. Biz tarihimizi e, çokça Göktürk coğrafyasına, Moğolistan'a sıkıştırmışız. Tarih genelde oradan başlatılıyor modern devlet diye. İşte biraz daha zorlarsan işte Hunlara falan gidiyor. Hunlarda da Metehan'ın ordu kurmasıyla iki yüz dokuzda başlatılıyor. Halbuki birdenbire bir millet ortaya çıkmaz. Birdenbire bir devlet ortaya çıkmaz. Mutlaka bunun geçmişi vardır. E, tarihimizi e, Hunlardan başlatmanın yanlış olduğunu düşündüm ben.
Evet.
E, işte Türkoğlu Gökalp gibi araştırmacılar falan Hunlardan başlatıyorlardı. Onları aldı, diğerleri de onu izlediler falan. Mesela Yahudilerin Yuda devleti yıkıldı milattan önce beş yüz seksen üçlerde, seksen altılarda yıkıldı Babiller tarafından. Yahudiler sürgüne gitti. Dünyanın çeşitli ülkelerinde gezdiler, dolaştılar. Peki Yahudi milleti yok oldu mu? Olmadı. Yahudi milleti de var, Yahudi dili de var değil mi? Ee, şimdi yeni İsrail'de devlet kurdular. bin dokuz yüz kırk sekizde devlet kurdular. Peki iki bin sene, iki bin beş yüz sene bunların devleti yok diye millet milletten mi saymadılar? Milletten de saydılar değil mi? Biz de diyoruz ki kardeşim, e, biz bunlardan çok daha eski bir kültürümüz var. Mesela Alman Baron Bunsen e, kökümüzü e, on altı bin, on yedi bin, on sekiz bin yıl geri götürüyor. İşte, Sibirya, Yakutistan, Hakasya e, hattına götürüyor ve e, on yedi bin yıldan bahsediliyor. Ya bunu söyleyenler de yabancılar. Hani bizimkiler söylese yine e, başka türlü bir yere çekerler ama yabancılar söylüyorlar. Dolayısıyla şunu anlatmaya çalışıyorum. Bizim tarihimizi yabancılar aslında bizden daha iyi biliyorlar. Ee, Mehmet Bayraktar Hocam'ın bir sözü var, der ki bu eski Avrupalı bilginlerin e, heykeli dikilmeli. Ben olsam Türk Tarih Kurumu Başkanı, bunların heykelini Türk Tarih Kurumu bahçesine dikerim. İşte bunlar kim? Atatürk yurt dışından yüz otuz bir tane Avrupalı bilginin kitabını getirtiyor, parasını veriyor, çevirttiriyor bunları. Ve bunlar Atatürk ölümünden sonra maalesef yayınlatılmıyor. Şimdi bunlar içerisinde gerçekten önemli insanlar var. Mesela Fransızların Jules Operi var. İngilizlerin Rawlinson'u var. E, Almanların Baron Bunsen'i var. E, Turan Dil Ailesi'nin kitabını yazan Max Müller var gibi, bunlar gibi ya büyük Norris, Leonard gibi bir sürü büyük şeyler var. E, eski bilginler var. Bugün bunlara milyon versen, milyon dolarlar versin bunları yazmazlar. Yani büyük Türk tarihini yazmazlar. Ama bunlar gitmişler, yazmışlar, denemişler, bakmışlar, demişler ki işte karşımıza Turani diller çıkıyor. Mesela Met yazıtları üç dilli, Darius'un yazdırdığı Met yazıtları üç dilli. Bu yazıtın bir, bir tanesi orta sütunu, bir sütun dedikleri Behistun şehrinden geliyor bir sütun ismi. Bu yazıtın dilini gitmiş önce okuyamamış. Fransız, Alman asıllı Fransız filolog okuyamamış. Sonra gelmiş Fransız, e, Macarca öğrenmiş. Arkasından Fince öğrenmiş. Sonra üç yıl uğraşmış. Sonra gitmiş tekrar okumuş ve yazıtı okumuş. Demiş ki kitaplarında bin sekiz yüz elli üçte, elli dörtte, altmış üçte, yetmiş beşte Paris'te Fransızca yayınlanan kitaplarında diyor ki e, bu dil arkadan eklemeli Macarca, Fince, Turan'ı dil ailesinden, Turan dil grubuna giriyor. E, bugün bizim anlı şanlı profesörlerimiz dahi gidip bu yazıtları görmemişler. Önünde bir fotoğraf çektirmemişler. Efendim Met yazıtları, Metler Türk değil diyebiliyorlar maalesef. Şimdi e, şunu demek istiyorum. E, bir İskit gerçeği var. Bir Saka gerçeği var. İşte Grekler İskit demiş, Persler Saka demiş, e, Çinliler Say demiş, Asurlar Aş.
Tam da onu soracaktım şimdi size. Yazdığınız kitapta İskitler bizim kök atalarımızdır diyorsunuz.
Evet, e, evet.
Yıllardır da Twitter hesabınızda İskitler için gizlenen eski Anadolu halkı diyorsunuz. Bunu herkesin anlayacağı şekilde bize anlatır mısınız? İskitler kimdir?
Evet, bunu şunun için söylüyoruz. Şimdi bizde e, tarihçilik biraz kopya, birbirinin kopyası gidiyor. E, bana da dediler işte falancının filancının işte baba tarihçilerin e, referanslarını bir yere koy, dipnotuna filan bir yere ekle. Ya ben bunun inanmıyorum diyorum. Bu adamın yazdıklarına inanmıyorum diyorum. Tam aksini düşünüyorum diyorum. Ben bunu tezime niye koyayım diyorum. Dedim de yani. Böyle anlaşılan birkaç tane e, meşhur eski hocaların şeyine de itiraz ettim ben. Yani e, çünkü Anadolu'yu bin yetmiş birde geldik. Anadolu'ya ilk defa bin yetmiş birde geldik. Ağzımıza sakız yaptılar. Birazcık Selçuklu tarihi, biraz Osmanlı tarihi, bolca Osmanlı hanedanı tarihi. İşte birazcık Göktürklerden bahsedilir. Az bir şey de Büyük Selçuklulardan, Anadolu Beyliklerden falan. Tarihimiz bu kadar bitti. Ya kardeşim, eski tarihçiler demiş ki mesela e, iki bin beş yüz yıllık gelen Herodot ne demiş? Milattan önce altı yüz yirmi beş yılına kadar Anadolu'yu Sakalar, İskitler yönetiyordu. altı yüz yirmi beş yılına kadar. İşte e, Strabon ne demiş? Ya da e, Romalı Pompei ne demiş? Milattan önce üç yüz otuz altı yılına kadar Trakya'nın hakimi İskitlerdi. Bak bunları biz söylemiyoruz yani, onlar söylüyorlar. Dolayısıyla e, ha e, otuz altıdan sonra ne oldu? Yani e, Makedonyalı e, İskender'in babası Filip'le e, o bölgedeki Kaan Atey, Çar e, Kaan Atey'in bir savaşı var. Savaşta yüz yaşında ok yarası alan e, Çar Kaan Atey e, ölünce Hakim Makedonya Filip'e ve sonradan da oğluna geçiyor. İskender'e geçiyor. Peki e, İskit halkı yok mu oldu? Hayır. Yani mesela eski bir Çin kaydında e, Çinlilerle e, Hunların en eski anlaşması e, üç yüz milattan önce üç yüz yirmi sekiz diye veriliyor. Hani demin dedik ya iki yüz dokuzda Mete ordu kurdu, bunun daha eskisi vardır diye. Ya Çin kayıtlarında da var. Milattan önce üç yüz yirmi sekiz. Yani arada beş altı sene sonra bunlarla anlaşma yapmışlar. Dolayısıyla e, meşhur iki tane büyük İskit generali de zaten Hunların himayesine giriyor. Hunlarla beraber savaşıyor daha doğrusu. Onların ordusuna katılıyor. Yani isim değişikliği oluyor. Burada zaten tarihte şunu görüyoruz. Greklerin İskit dediğine, Perslerin Saka dediğine, Çinlilerin Say dediğine, Sak dediğine, Tevrat'ın Aşkenaz dediğine, Asurların Aşkulu dediğine, Urartuların İşkulu, İşkuzay dediği, dediğine, Hunlar, Romalılar Hun demiş. Bizanslar da Türk demiş. Yani herkes bir sıfat e, olarak bunu kullanıyor. Yani homojen olarak bir küp şeker gibi bunu kullanmıyor. Bizde şöyle bir anlayış var. Ya işte onun gözü çekik bana benzemez. Yana kardeşim bir küp şeker gibi düşünme. Bir kutuda üç yüz tane şeker var. Hepsi aynı boyda, aynı renkte, aynı ağırlıkta değil. Yani bir çuval misket elini daldırıyorsun, avucuna geliyor yirmi tane bunlar. Bakıyorsun hepsi saydam, aynı ağırlıkta, aynı maddeden yapılmış. Sadece içinde ufak tefek e, renkleri var. Şimdi bizi homojen olarak küp şeker gibi düşündüğün zaman işin içinden çıkamazsın. Kim Türk? O mu Türk? Acaba öyle mi oluyor? Ya eskiden niye Türk demiyorlardı mesela falan dediğin zaman bu defa Türk'ü ilk defa ne zaman kimlerde kullanmıştı? Devlet Türkiye'yi Memlükler kullanmış. Öbür tarafta işte halbuki ta gittiği zaman geriye Mari yazıtlarında, Şartamari tabletlerinde Turkular var, Türküler var. Hadi milattan önce dört binlerde yazılan. Yani altı bin yıllık tarihinde var. Ama bunun da manasını bilmediğin için sadece sen Türk kelimesini aradığın zaman o zaman bulamıyorsun. Çünkü çok manası var, çok değişik. Herkes kendi yöresine göre, kendi diline göre e, değişik anlamlar kullanmış. İşte adamın sağ tarafına gelmiş, demiş ki Saka. <laughs> İşte iyiliği manasında bir iyiliğini görmüş, iyilik manasında bir kelime kullanmış. Bunlar önemli değil. Önemli olan bir bütün olarak kimi tarif ediyor bunlar? Ne anlatıyorlar bunlar? Ya bu Sakalar, İskitler dediği zaman veya Türkler dediği zaman veya Hunlar dediği zaman ne anlatılıyor? Burada genel olarak şu anlatılıyor. Bunlara Turani kavimler deniyor. Yani bütün Batı kaynakları her türlü bin, iki bin, üç bin yıldır gelen kaynaklarda, yani Herodot'tan eski bizim tarihçilerimiz de var biliyorsunuz. Generalimiz var. İki tane büyük eski tarihçi generalimiz var. Onur Binabaşı galiba bir tanesinin adı. Onların da yazıtları var, yazıtları var. Bulgaristan'daki, e, Romanya'daki, Macaristan'daki yazıtlar var. Kitapta koyduğum yedi sekiz tane yazıt. Şimdi herkes şunu anlatıyor aslında. Diyor ki bunlar atı eğitmişler. Tarihte ilk defa atı eğitmişler ve atlı süvari yapmışlar. Savaşlarda atlı süvarilerle savaşıyorlar. Herodot bunlara e, hayalet atlılar diyor. E, görünüp kayboluyorlar. E, e, ele geçirilmiyor, yakalanamıyor. E, Herodot'un anlattığı bir e, İskitya seferi var. Darius'un bir İskitya seferi var. Anadolu e, şehir devletlerini ele geçirmiş. Sonra İstanbul Boğazı'nda da köprüler yaklaşık birbirine, e, gemileri birbirine bağlayarak köprü yapmışlar. Üstünden Trakya'ya geçmişler. Darius gidiyor yetmiş bin kişilik ordusuyla Trakya'da, karşısında şey bulamıyor. E, bir kale bulamıyor, e, kuşatacak. E, bir yerleşim yeri bulamıyor, yakacak, yıkacak, yağmalayacak. Karşısında bir şey bulamıyor. Çünkü İskitler o çağda iki bin beş yüz sene önce, daha geçmişi mutlaka vardır. Yani yazılı belgeden hareket ederek iki bin beş yüz yıl diyorum. Herodot'tan bahsediyorum. O çağda tekerlekli arabalar yapmışlar. Tekerlekli arabaların üzerine ev koymuşlar. Ve bu evlerde yaşıyorlar. iki üç odalı, odalı evler var. Burada yaşıyorlar. Savaş zamanları e, hızlı hareket edip kadınları, çocukları bu evlerle kapkacağa kaçırıyorlar. Uzak güvenli yerlere kaçırıyorlar. Ve askerler rahat hareket ediyor. Dolayısıyla Darius ne şehir bulabiliyor, konar göçerlik de oradan geliyor zaten. Bize konar göçer demelerinin temel sebebi de budur aslında. Ne kale bulup kuşatabiliyor, ne şehir bulup yağmalayabiliyor. En sonunda İskitler ortaya çıkıyor. Uzaktan ok atarak üç bin kişiyi birden indiriyorlar tabii. Başka bir zaman yine iki bin kişi, başka bir zaman üç bin kişi. E, su kaynakları yok, su bulamıyor, yiyecek bulamıyor. Darius İskit Kağan'a mektup yazıyor. Diyor ki, eğer kendine güveniyorsan karşıma çık, savaş benimle. Yok kendine güvenemiyorsan bana ekmek getir, su getir, bana toprak ver. Yani bana biat et. İskit Kağan'ı da diyor ki, canımız ne zaman isterse o zaman savaşırız. Bizim için e, savaşmanın ana kriteri atalarımızın mezarlarına saldırmandır. Kurgan dediğimiz kurganlara saldırmandır. Bul kurganlarımızı saldır, bak savaşıyor muyuz, savaşmıyor muyuz o zaman görürsün. Ayrıca buna beş tane hediye gönderiyor. Tırnak içinde hediye. Bir tane kafeste bir kuş gönderiyor. Bir tane kurbağa gönderiyor. Bir tane fare gönderiyor. Beş tane de ok gönderiyor. Darius yanındaki maklara soruyor, diyor ki bu ne anlatmak istiyor? Bunları bana niye gönderdi? Diyor ki makları, efendim İskit Kağan'ı diyor ki kuş olup uçmazsan, eğer kuş olup uçmazsan, eğer kurbağa gibi bataklığa saplanmazsan, orada saklanmazsan, eğer fare gibi toprağın altına girmezsen bu oklarla seni oklayacağım. İyice Darius titremeye başlıyor. Sürekli de bunlar giriyorlar bir yerden, belirsiz hangi yönden gelecek de belli değil. Ok atıyorlar. iki bin, üç bin, beş bin sürekli orduda kaybedince, ekmek yiyecek de bulamayınca Darius arkasına bakmadan kaçıyor. Geri geliyor işte, gemiler açığa alınmıştı. Boru tipi bu ses hani Vikinglerde var ya, yüksek ses çıkaran şeylerle sesleniyorlar.
Hı.
Gece sabaha yakın orduyu Anadolu'ya geçirip kurtarıyor. Şimdi İskitlerin böyle bir yapısı var. Şimdi bunlar yazılı belge. Yani binlerce yıldır gelen yazılı belge. Şimdi bunlar ne yapıyorlar? Demek ki araba evlerde yaşıyorlar. Ee, atları eğitmişler, ata binmişler. Atın üzerinde durmak için üzengi icat etmişler. Pantolon icat etmişler. Pantolonların diz kapaklarında damgalar var. Yani ölen de oradan damgadan buluyor. Pantolon Kazakistan'da bulunan, pardon Urumçi'de bulunan, Doğu Türkistan'da bulunan pantolonun yaşının milattan önce bin ve bin üç yüz, yani bin üç yüz ve bin, demek üç bin, üç bin üç yüz yıl önce kumaş kumaş yapıyorlar. İplikten kumaş yapıyorlar ve pantolon yapıyorlar. Medeniyete bakar mısınız? Yani Urumçi'deki o dönem Doğu Türkistan'daki medeniyete bakın. Yani hani altın elbiseli adamlarda altını iplik haline getirip altın elbiseli hakanlarına, şey, hakan ve hatun hakanlara, hem baylara hem bayanlara korucu zırh yapıyorlar. Altın elbiseli adam dediklerimiz korucu zırh yapıyorlar. Milattan önce dördüncü yüzyıllarda.
Daha geriye gittiğin zaman milattan bin ve bin üç yüzde e, ne var? E, pantolon var. Pantolon görüyoruz. Damgalı pantolon görüyoruz. Şimdi bu kadar yüksek bir medeniyet üreten bir neslin çocuklarıyız. Biz bugün ne haldeyiz? Bunu sorgulamamız gerekiyor. Zaten bütün ana, ana, ana sorumuz da bu. Ana sorguladığımız konu da bu. Yani biz niye bu kadar düştük? Kadınlarımız Hakan olurken, atlarımızı eğitirken, dünyanın yenilmez ordularını kurarken, töresi olan, kültürü olan, kurultaylarda bunları düzenleyen ve insanların Bilge Kağanlara saygı gösterdiği, çünkü Bilge yani en az on iki yıllık Kağanlık tecrübesi olan insanı Kağan yapıyorlar, başa geçiriyorlar. Dolayısıyla kan kardeşliği kültürü olan, yani dostluklara da önem veriyor. Herodot diyor ki bunlara kimse saldırmazsa İskitler için, bunlar da kimseye saldırmıyorlar. Yani barışçı bir millet. Yani e, düşünebiliyor musun? Yani o tarihlerde ta, kaydı tarihe not düşmüşler. Yani kimse bunlara saldırmıyorsa, sataşmıyorsa bunlara da kimse...
Oradan da Türk oldukları belli.
Evet ama bize şimdi barbar diyorlar. Ya kardeşim ben nerede kaldı? Yani bir kelime çeviri hatasına, yabancı el manasına gelen Latince bir kelimeyi barbara çevirdiler. Efendim barbarmışız tabii. Bizim e, bir e, bunu sorgulamamız icap ediyor. Bir yüksek bir kültüre biz e, erişmişken e, neden bu kadar düşüşe geçtik? Mesela Eberhard meşhur Çiniyatçı diyor ki e, Çin'e medeniyeti, e, uygarlığı, yüksek uygarlığı, o zaman metal işlemeyi, atlı arabayı falan götüren Sibirya'dan gelen Türkler tabii.
Kuyumculuğu.
Yani Sakalar diyor. Tabii milattan önce iki binlerden bahsediyorum. bin beş yüzlerden bahsediyorum. Zaten Çin'i bin sene yönetti Çuan'dan.
Çok teşekkür ediyoruz Bahtiyar Bey. Peki İskitlerin inancı, dili, yazısı, İskitlerde kadının konumu ve İskitlerin hangi coğrafyalara yayıldığı hakkında kısaca bilgi verebilir misiniz?
Şimdi İskitler on iki ayrı kağanlıkla yönetilen bir konfederasyon. Bir ucu Çin denizinde, bir ucu Tuna Nehri'nde, bir ucu Afganistan'da, Pakistan'da, bir ucu Anadolu'da, Trakya'da. Büyük bir konfederasyon. Yedi ayrı dil bilmek gerekiyor bu konfederasyonu dolaşmak için. Çok kültürlü demektir. Kendilerine ait yazıları var. Kitabımda yazılar örneklerini de verdim.
Hı hı.
Herkesin bildiği Pazırık Kurgan'dan çıkan gümüş tasın üstündeki yazının manası, alfabesi falan kitabımızda var. Detaylara girmeyeyim. Ama bir dilleri var, bir yazıları var. İşte e, Jules Oper'in e, Met yazıdan okurken söylediği şeyden bir tanesi neydi? Bu Macarca, Fince dil grubuna giren, eklemeli Turan dil grubuna giren İskitçedir diyor. Yani şimdi eskiler biliyor. E, demek ki dilimiz var, alfabemiz var. E, kadınlarımız e, Hakan olabiliyor. Hatta e, Stanford Üniversitesi'nden Adrian Adriana Mayer Hoca'nın bir e, e, kitabı var. Amazonlar ve Massagetlerle ilgili bir kitabı var. Bu kitapta şöyle bir e, konu anlatıyor. Diyor ki eski Yunanlılarda diyor e, En, nef- en nefret ettikleri şey, eski Yunanların en nefret ettikleri şey kadının İskitlerdeki konumu, özgür konumu. Ve bir hikaye anlatıyor kitabında. E, diyor ki e, Yunan vazolarında, fresklerinde bir kadın formu var. Kitabıma koydum onu. Bir kadın formu var. Bu işte kısa etek giyiyor, çizme giyiyor, elinde kılıcı var, ok atıyor.
Ok atıyor.
Tam bir savaşçı, İskit savaşçı, e, Amazon e, kadın tipinde resmetmiş. Amazonlar da biliyorsun Samsun, Terme buradan gittiler. Ve Herodot'a göre Amazon erkek kadınlarla İskit erkeklerinin tanışmasını, Yunanlılar Amazon kadınlarını kaçırmaya kalkıyor. Bunlar da gemide Yunanları pataklayıp atıyorlar aşağıya ama gemi sürmeyi bilmiyorlar. Gemi Ukrayna, bugünkü Ukrayna Odessa sahillerine çıkıyor. Orada işte kaynaşma oluyor. İskit erkeklerle Amazon kadınları birleşip işte bu Tomris Hatun'un e, familyasını kuruyorlar ve Herodot diyor ki bunların diyor kurduğu kağanlık diyor diğer İskit kağanından daha meşhur oldu. Çünkü Tomris Hatun Kiros'un yenince savaş meydanında dünya çapında meşhur oldu. Evet, Amazonlar da tırnak yaptık burada. Şimdi şunu demek istiyorum. Yunanlı kadınlar o zaman beze sarılıp dört duvar arasında yaşıyorlar. Bugünkü Afganistan modeli. O övündükleri Yunan medeniyeti, eski Yunan medeniyeti dedikleri şey bu. Kadınların söz hakkı sıfır. Köle gibi evdeler dört duvar arasında. Adamın bir tanesinin bir kızı oluyor. Erkek beklerken kızı oluyor. Belli bir yaşta götürüp bunu mağaraya bırakıyor. Kız işte avcılıkla, atıcılıkla vesaire besleniyor bir şekilde. Türk gibi besleniyor ve savaşçı oluyor Türkler gibi. İskit kadınlar gibi. Onların tabirle söyleyeyim. Ee, ve yenilmez de bir savaşçı oluyor. Meşhur da bir kadın oluyor. Ama herkes bundan etkileniyor. Herkesin hani böyle Yunanlı olduğu için gurur okşanıyor. Ama vazolara bu işlenirken İskit kadının formunda işleniyor. Yani Yunanlı değil bu. Aslında Yunanlı ama Yunanlı değil. Niye? Bizim kadınlara kötü örnek olmasın. <laughs> İşte Yunan medeniyeti dediğin şey bu.
Çok teşekkürler Bahtiyar Hocam. Son sorumu o zaman hemen soruyorum. İskit Oğuz aynılığı derken neyi kastediyorsunuz? Bunu biraz açar mısınız?
Şimdi e, jürime giren, savunma jürime giren hocalarımdan bir tanesi e, önceden gönderiyoruz tabii okuyorlar. Dedi ki ya dedi e, bir arkadaşımızın dedi, yakın bir arkadaşımızın dedi cenazesi olsa dedi koşarak gidiyoruz. Ailemiz veya çevremizden birisi koşarak gidiyoruz. E, ve mezarlıkta da e, elimize kürek alıp o kumu yapılıyor ya e, merhumun üstüne e, bir şeyler at, biz de toprak atıyoruz elimizden geldiğince. E, bu İskit geleneği.
Yani hani var ya taş babalar falan, işte Ukrayna'nın Donbas bölgesi, Doğu bölgesinde şimdi çok bu savaştan dolayı yayınladık ya.
Hı hı. Evet.
Yani e, atalarının mezarının başına bir taş baba e, dikmek e, bizde bir gelenek, daha İskitlerden gelen bir gelenek. E, sadece o mu? Birçok geleneğimiz devam ediyor.
Hı hı.
Mesela Kağanların mumyalanması.
Hı hı.
Bakıyorsun Hunlar'da var, bakıyorsun Göktürkler'de var, bakıyorsun Anadolu Selçuklarında var. Birçoğu mumyalanmış, değil mi?
Evet.
Ee, İskit Oğuz aynılığındaki kastımız şu. Zaten Oğuzluk, Oğuzların çok şeyi yok. Türk İşler döneminde falan bir Oğuzlaşma var. Kırgız ve Uygurlarda bir Oğuzlaşma var. sekizinci dokuzuncu yüzyıllarda Oğuzluk ortaya çıkıyor. Ama e, Oğuzlarla ilgili yani işte e, Reşidettin'in Oğuznamesi, e, Kaşgarlı Mahmud'un on dört on beş tane Oğuzname var. Necati Demir Hoca bunların hepsini birleştirdi. E, on dört tane Oğuzname'nin hepsini birleştirdi. Bir kitap hale getirdi. Ben Reşidettin'in Oğuznamesini e, incelemiştim. E, şimdi burada e, dikkat çeken bir şey var. İşte Oğuzlar Anadolu'yu fethettiler. Oğuzlar Azerbaycan'da bir devlet kurdular. Oğuzlar Filistin'i fethettiler. Oğuzlar Mısır'a gittiler. Mısır, Mısır Firavun'u vergiye bağladılar. Dönüşte Suriye'nin işte Dımaşk şehrinde bir yıl kaldılar, konakladılar. Geldikten sonra e, hediyeleri, aldıkları hediyeleri Oğuz Kağan'a sundular. Oğuzların efsanesi işte Oğuz Kağan oğlu Günhan oğlu işte alttaki o hani var ya yirmi yirmi dört Oğuz boyu falan bize de diyorlar işte en son kaybı. Şimdi bütün anlattıkları kurgu, bütün anlattıkları şey bin beş yüz sene önce Oğuzlardan, Oğuzname'den bin beş yüz sene önce, bin yıl daha eski yazılan Herodot tarihinde var. Herodot tarihinde İskitler Milattan önce altı yüz altmış beşte Azerbaycan'da Sakasena Devleti'ni kurmuşlar. Anadolu'yu yirmi sekiz sene Samsun merkezli devlet kurmuşlar. Bir hakanlık burada altı yüz milattan önce altı yüz yirmi beş yılına kadar yönetmişler. İşte Trakya'da olmuşlar, Karadeniz'in kuzeyinde olmuşlar. Efendim e, Filistin'e gitmişler, Mısır'a gitmişler. Mısır e, Firavun'u zannediyorum Sehmet'i vergiye bağlamışlar. E, geriye dönmüşler. Suriye'nin bir şehrinde konaklamışlar, bir yıl kalmışlar, geri dönmüşler. Hediyelerini e, Kağanlarına, kurucu Kağan'ı Targıtay orada mesela, Targıtay'a sunmuşlar. Şimdi burada hani Yargıtay, Sayıştay, Targıtay var.
Evet.
Burada e, anlatılan İskitlerin kurucu Kağan'ı olarak Herodot'un anlattığı, verdiği bilgilerde Targıtay'dan söz ediliyor. İşte en küçük oğlu ateşi kontrol eden Kulaksay e, Kağanlığı kapıyor, Hakanlığı kapıyor ve ona biat ediyor diğer kardeşler falan. Öteki tarafta da Oğuzlar'da aynı şeyi görüyorsun. Yani Herodot'un anlattığı, işte o dönem e, diğer tarihçilerin de anlattığı e, mesela birçok şey e, teyit yapıyorsun işte. E, Hipokrat'ta da aynı şeyler var. Hesiod'da da var aynı şeyler. Yani o dönem anlatılan, İskitlerle ilgili anlatılan şeylerin Oğuznamelerde Oğuzlar yaptı diye anlatıldığını görüyorsun.
Şimdi İskit'in, İskit kültürü, hayvan üslubu sanatı, kadınların özgürlüğü, kurgan kültürü, kan kardeşliği kültürü gibi birçok özelliği, az önce saydığımız atlara kuyruk bağlamaya varana kadar birçok özelliği İskitlerin devamındaki Hunlarda var. Onların devamındaki Göktürklerde var. Onların devamındaki diğer Bozkır'ın kağanlıklarında var. Anadolu Selçuklularına vara kadar geliyor. Erken Osmanlı'ya kadar geliyor. Yani bir kültür aktarla aktarla geliyor. Sürekli bir kültür aktarılarak geliyor ve aynı kültür. Ve dışarıdan bu çok kolay görünebiliyor. Yani bu diyor direkt İskit'tir diyebiliyor. Yani bir Batılı, bir başkası diyelim, bir Ermeni diyelim, bir Romalı diyelim, bir Arap tarihçi bu İskit'tir diyor. Yani onların gördüğünü biz göremiyoruz. Enteresan olan kısmı bu. <laughs> Saygılarımla arz ederim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.